Uğramadım ya.
Ha, iyi yaptın.
Önce geldim anacığıma.
Bak.
Oy oy çok severim.
İyi.
İçim kuruyor anne, içim.
Ben de öyle.
Ha?
Ben zaten kabızım.
Ah anne.
He.
Sen buraya bak, buraya.
Gel. Gel.
Anne.
He.
Hepsi bahçeden.
Hangisi?
Anne bak, ellerimle topladım.
Ay.
Ellerimle topladım.
Hemen dolaba koyalım.
Yıka istiyorsan. Bak anne, bak bak bak.
Yıkamadan koy diyorlar. Ama bunlar niye ıslak?
Şimdi bir sudan çıkardım.
Ha, işte yıkama diyorlar, bozuluyor diyorlar.
Ha. Tamam yani.
Ben koyayım şimdi.
Kurut o zaman. Ya.
Çok güzel Aydın'ım, çok.
Afiyet olsun. Gel. Gel otur, göstereceğim, gel.
Dur ama.
Hı.
Şeyi diyor, tab edin diyor. Pasta keserken harika çıkmışız diyor.
Anne otur gör.
Ve onu
Yanıma otur.
diyor şey yaptırın diyor.
Instagram'ına bas şimdi. Hı. Bak şimdi anne. Aman.
Bunu mu diyorsun hala?
Ha, bak şimdi daha var. Nasıl çıkmışız?
Çok güzel diyorsun hala.
Şimdi kaydır yana bunu.
Böyle mi?
Bir tane hafif hafif kaydır. Böyle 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 kaydır.
Böyle.
Kaydır, dur öyle.
Bu da güzel.
Ha?
Bu da güzel.
Kaydır bir tane daha. Bak.
Ah çok güzel.
Ha?